Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Fotoğraf ortaya çıktı. Öldürülen teröristin yanındaki isim bakın kim çıktı. Değerli izleyenler, terör örgütünün sözde Sincar sorumlusu Dijvar Kod adlı Mervan Bedel, MİT ve TSK ortak operasyonuyla etkisiz hale getirilmişti. Mervan Bedel'in HDP milletvekili Feleknaz Uca ile birlikte çekilmiş fotoğrafı da ortaya çıktı. Kuzey Irak'ta güvenli bölge oluşturulması amacıyla terör örgütü PKK'ya yönelik başlatılan pençe harekatları devam ederken, örgütün tepe yöneticileri de nokta operasyonlarla birer birer etkisiz hale getiriliyor. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın uzun süredir takibi aldığı terör örgütünün Sincar Sözde Özerk Yönetimi Konseyi Eş Başkanı ve YBŞ sorumlusu Dijvar Kod adlı Mervan Bedel'in önceki gün Hanesor köyünde toplantıda olduğu belirlendi. MİT'in aldığı istihbaratın ardından bölgede görevli silahlı insansız hava aracı havalandı. Bedel ve yanındaki köy evi havadan izlenmeye başlandı. Sabah saatlerinde evden çıkan terörist Bedel ve iki korumasını taşıyan araç hareket etti. Araç, sivil yerleşim yerinden uzaklaştıktan sonra TB2 Bayraktar SİHA tarafından kanatlı güdüm kiti silah sistemi MK-82 yerli akıllı mühimmatla nokta atışı yapılarak vuruldu. Sabahta yer alan habere göre araçtaki Mervan Bedel ve iki koruması etkisiz hale getirildi. Operasyonda etkisiz hale getirilen terörist Mervan Bedel'in bir süre önce HDP milletvekili Feleknaz Uca ile birlikte Sincar'da bir programda birlikte çekilmiş fotoğrafı da ortaya çıktı.